Hemen arkadaş namaz kıl, oruç tut, zekat ver değildir. Ortada bir ne olursa olsun vatan, millet, devlet içinde bir yanlış görürsen söyleyeceksin. Bu vatana, bu millete kim ihanet ediyorsa, kim hainlik ediyorsa onunla yanlışını söyleyeceksin. Bak elhamdülillah ne oldu abi? Halep'e Türk bayrağı asıldı. Birileri kudurdu. Abi nasıl kudurdular? Kuduran kim? Sorsan senden benden daha Türk, senden benden daha işte vatancı, milletçi. Çıkmış bir tane nokta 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 neyse. Diyor yine diyor aşağıda çatışmalar başladı diyor ya diyor. Yine bilmem neler başladı diyor. Öteki taraftan çıkmış bir tane kendini bilmez. İşte diyor kardeşim diyor bu ne diyor ya. Ne oldu diyor Türk bayrağını astınız oraya diyor ya. Türk bayrağını oraya astığınızda ne oldu? Türk bayrağını diyor Halep Kalesi'ne astınız, elinize ne geçti? Ben gördüm elhamdülillah dedim. Ve adım kadar eminim bunu gören her Osmanlı evladı bir tanesi çıkmış ben Osmanlı Osmanlı değilim diyor. Zaten neyse sen olsun işte o Osmanlı değilsen başka bir şeysin. Bir şey demiyorum abi. Yorum yapmıyorum abi, bir şey demedim. Osmanlı değilse başka bir şey işte. Öteki çıkar. Bu ne kardeşim ya? Ne işimiz var? Ne işimiz mi var? İyi abi oturalım yerimizde. Gelen vursun giden vursun. Şamaroğlu'na dönelim. Amerika başkanlarının önünde el pençe duralım. Eski günleri özlemişler herhalde. Amerika başkanının önünde böyle el pençe. Eskiden gençler bilmiyor. Ben gençlere hatırlatayım. Eski gazete manşetlerinde şu yazılıyordu. Başbakan memur maaşları için ülke ülke geziyor. 10 milyar TL'ye ihtiyacımız var. Yeni parayla şu anda yani eski parayla 10 katrilyon. Memur maaşları ödenemediği için bilmem ne. O günleri mi özlediniz? Ne? Millete bel bağladığımız günleri mi özlediniz? Yani Türkiye'nin başarılı olması sizin niye zorunuza gidiyor? Abi adamlar oraya bayrağı asıyor. Bir tanesine yazmış. Çok büyük provokasyon. Halep'e Türk bayrağının asılması. Tel Rifat'ın elhamdülillah Müslümanların eline geçmesi. Bak ne diyor adam? Diyor ki cihatçı terör örgütü. Peki arkadaşlar burada ne diyor biliyor musun aslında? Müslüman terör örgütü diyor. Müslüman direkt diyemediği için ne diyor? Cihatçı. Cihadı kim yapar? Müslüman yapar. Cihatçı terör örgütü. Peki Bu muhabbetler olduğu zaman arkadaşlar Almanya'da ne yaptılar biliyor musunuz? Şu anda Almanya'da eylemler başlamış. İsrail bayraklı ve Kürdistan bayraklar Almanya'nın merkezinde meydanlarda. Şu anda sırada ne var arkadaşlar? Münbiç var. Münbiç operasyonu dursun diye şu anda bütün zındık ekberler abi İsrail ile Kürdistan bayrağı yan yana eylem yapıyorlar. Niye? Türkiye oradan çıksın. Türkiye'nin ne işi var orada? Peki bu nokta nokta ülkesi var ya, lanetlenmiş köpeklerin. Ne işi var abi? Gazze'de ne işi var, Lübnan'da ne işi var, Suriye'de ne işi var, Türkiye'de abi? Vaat edilmiş toprak. Size vaat edilmiş. Ulan sizin topraklar zaten bizimdi. Zaten bizim de oralar. Biz Halep'te, Suriye'de 400 sene bir valiyle orayı idare ettik elhamdülillah. 400 sene ya. Bizim dedelerimiz, ecdadımız Osmanlı Devleti. Elhamdülillah gurur duyuyorum. Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Bizim ecdadımız o bölgelere bir vali ya. Şu anda vali nereye idare ediyor arkadaşlar? Şehirleri. O zaman ülkelere vali atıyorduk. Vali. Ne diyordu Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri? Ben diyordu krallara taç giydirin diyordu. Bak lafın büyüklüğüne bak be. Ben diyor krallara taç giydiriyorum. Krallara. Yani benim istediğim adam kral olur. Benim istemediğim kral olamaz. Heybeti görüyor musun? Şu anda da bu hükümetin yaptığı bu adım birilerinin zoruna gidiyor. Osmanlı geri dönüyor muhabbetleri. Birilerini kaşındırıyor. Şunu da söylemeden duramayacağım. Yine beni ırkçı ilan etmezler inşallah. İnşallah da bu vesileyle de Suriyeli kardeşlerimiz de inşallah vatanlarına geri döner bu vesileyle. Amin. Amin. Abi ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Dönsünler abi. Eğer ki ülkeleri normale döndüyse dönsünler abi. Evet. Bir daha söylüyorum. İlk bu savaş başladığı günden beri şunu söylüyorum. Mazlumunun, masumunun yeri burası. Her zaman söyledim. Ama iti köpeği defolsun gitsin dedik arkadaş. İti köpeği defolsun gitsin dedik. Madem ki buraya geliyorsun. Şunu da söyleyeyim. Mesela Almanya'da 3 milyon Türk var kardeşim. Onlar da bizim Türklere mi yapsınlar aynısını diyorlar. Eğer ki bir Türk Almanya'da iç kargaşa yapıyorsa onu da defolsun atsınlar. Onu da defetsinler. Ama bir adam normal hayatını yaşıyorsa, normal vatandaş gibi, insan gibi duruyorsa dursun. He, imkanlar sağlanırsa Halep normale dönmüş. Abi bir zahmet. Ne yapacaklar sıfırdan? Türkiye'ye geldiği zaman neydi? Eksi 30'du abi. Sıfır bile değildi. Türkiye'ye geldiği zaman neyi vardı? Herkes halısını verdi, koltuğunu verdi, çekyatını verdi, yorgan verdi, elbise verdi. Yavaş yavaş toparladılar yardımlarla, desteklerle. Aynı şekilde İnşallah bir daha söylüyorum. Bak biz burada ırkçılık yapmıyoruz. Her zaman söylüyorum. Elhamdülillah şu anda Türkiye mazlumların umudu konumunda bir yer. Ama maalesef birileri bunun tezeni kaçırdı. Yok Afganlardı, Safkanlardı, ne varsa buldular, topladılar memlekete zaten. Yanlış abi. Bir daha söylüyorum. Halep Kalesi'ne Türk bayrağının dikilmesi zoruna giden kanından şüphe etsin abi. Açık konuşuyorum. Abi en azından dersin ki misal ya bayrakla elhamdülillah gurur duyduk ama hani şimdi bayrakta hani adamın ülkesi ya. Şimdi mantık olarak düşünsen şöyle bir şey var. Mesela adam biri gelip bizim burada bir kale misal diyorum Suriye bayrağı sarsa olur mu? Olmaz ama şöyle bir şey var. Yani ne anlamda? Hani bak elhamdülillah Türkler geldi burada bir zafer kazandı. Bayrağı gösterdik, bayrağı geri kaldır koy. Bu niyetle yapsa eyvallah ama orası sonuçta başka bir ülkenin toprağı. Bu ayrı bir şey ya. Burada şimdi insaflı olmak lazım. Kalkıp Türk bayrağını başka memleketin kalesine dikersen, şimdi adam biri gelse buraya Topkapı Sarayı'na İsrail bayrağı dikse ne olur? O direği alırız değil mi? Mikrofon yaparız, şarkı söylettiririz adama. Yalansa yalan değil abi. Ne yapacağız şimdi, o direği alacağım böyle. Al bakayım diyeceksin. Gözüne sokacaksın onu yani. Rabbim Celle Celaluhu Osmanlı ecdadımızın ihtişamını bize geri nasip eylesin, amin. Amin. Ama Osmanlı'da namaz kılma oranı %80'di. Hemencekler namaza nasıl bağladın? Namaza nasıl bağladın biliyor musun? Sen Allah Celle Celaluhu'nun dediğini yaparsan Allah Celle Celaluhu senin istediğini verir. Gel kulum dediği zaman şu memleketin %80'i koşarak namaza giderse Allah Celle Celaluhu sana Suriye'yi de İsrail'de bilmem nereye de Türk bayrağını diktirir böyle eski günlerdeki gibi. Ne olur orası? Bizim himayemiz altına girer. Ne oldu abi? Amerika Irak'ı işgal etti. Senelerce Amerikan askerleri, Amerika'nın atadığı adamlar orayı yönetmedi mi? Orada kuklalar vardı. Diyor mesela diyorum işte falanca adamı atamışlar. Iraklılar. Neresi Iraklı? Amerika'nın tasmalısıydı o. Anladın mı mevzuyu? Biz de inşallah adam olursak Rabbim oralarda bize nasip eder. Biz şimdi milletin toprağını gasp etmek istemiyoruz. Ama düzeni olmayan bir yerde düzen kurmak Rabbim bize nasip etsin. Amin. Amin. Son cümleyi anladınız değil mi arkadaşlar? Düzeni olmayan bir yerde düzen sahibi olmak acayip bir şeydir. Ama Osmanlı bunu hakkıyla yapıyordu. Rabbim Celle Celaluhu bize de bunu yapmayı nasip etsin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.